Polise gelelim. 17 Aralık operasyonunun ardından emniyette başlayan depremde devam ediyor. Bugün de Ankara ve İzmir Emniyetinde görevden almalar devam etti. Ankara'da son depremle 17 Aralık öncesi polis kalmadı. Emniyetteki operasyon Sivas ve Eskişehir'de vurdu.
Büyük rüşvet operasyonunun ardından emniyetteki görevden alma ve yer değiştirme depreminde bu kez 470 polisin adı geçti. İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın gelişiyle hızlanan emniyet içi operasyonlarda bu kez Ankara ve İzmir'de çoğu Kaçakçılık ve Organize Suçlar Müdürlüğü ve Asayiş Şubelerinde görevli, amir, komiser sınıfında olmak üzere 470 polisin yeri değiştirildi. Görevden almaların ardından Ankara'ya şehir dışından müdür, amir ataması yapıldı. Son yer değiştirmelerle birlikte Ankara Emniyetindeki operasyonel birimlerde 17 Aralık öncesi görev yapan polis kalmamış oldu. Ankara'da daha önce de 670 kişinin yeri değiştirilmişti. İzmir'de operasyonu yürüten polisler de görevden alındı. İzmir Emniyet Müdürlüğü'nde 2 emniyet müdür yardımcısı yer değiştirdi, 10 şube müdür ve müdür yardımcısı da başka görevlere atandı. İzmir'deki liman işletmelerine yönelik operasyonu yürüten Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdür Yardımcısı Metin Tuncer'in de yeri değiştirildi. Tuncer, Çevik Kuvvet Şube Müdür Yardımcılığına atandı. Deprem sadece Ankara ve İzmir Emniyetini sarsmadı. Sivas'ta 1,5 yıldır İstihbarat Şube Müdürlüğü yapan Fatih Akpınar, Bilgi İşlem Şube Müdürlüğü'ne atandı. Eskişehir Emniyet Müdürlüğü'nde Pasaport, Yabancılar ve Özel Güvenlik Şubelerinde sorumlu Emniyet Müdür Yardımcısı Suat Kural'la, Kaçakçılık ve Organize Suçla Mücadele Şubesi'nden sorumlu Emniyet Müdür Yardımcısı Mustafa Aygün görevlerinden alındı. Öte yandan Ankara Bölge İdari Mahkemesi yolsuzluk ve rüşvet operasyonu sonrası görevden alınan Emniyet Genel Müdürlüğü Teftiş Kurulu Başkanı Ramazan Akyürek'in görevden alınmasıyla ilgili yürütmeyi durdurma kararı verdi. Akyürek'le ilgili verilen karar uygulanması amacıyla Emniyet Genel Müdürlüğü'ne gönderildi. Ayrıca Ramazan Akyürek için alınan karar emniyette görevden alınanlar için emsal teşkil edebilir.
Yeni bir gelişmeyi aktaralım. Biz bu haberi yayınladığımız sırada bir görevden alma haberi daha geldi. İstanbul Emniyetinden 100 polisin görev yerleri değiştirildi.